Geleneksel eğitime alternatif çözümler denenmeye başlandı. Dijital ortamın sağladığı olanaklar ile geleneksel eğitim ve kişisel gelişim eğitimde şekil değiştirdi aslında, değil mi? Accessland'in var olma sebeplerinden biri de bu zaten. O yüzden böyle bir platform yarattık. Zaman ve alan algısında müthiş bir değişiklik oldu bu süreçte. Bugüne kadar çoğumuz için çalışma saati sabah 9, belki akşam 5-6 idi. Aynı şekilde pazartesi, cuma ya da cumartesi çalışma günleri, 30 ya da 60 dakikalık toplantılar. Bir öğrenci liseden mezun olunca eğer iş hayatına katılmayacaksa üniversiteye devam edecekti. 58-67 yaş arasında emekli olunurdu. Ama şimdi geçirdiğimiz bu dönemde aklımıza bir soru takıldı. Neden? Neden bu katı ölçülerin içinde kalmak durumundayız? Neden en prime zamanlarımızda, en iyi zamanlarımızda kendimize, ailemize, sevdiğimiz insanlara ve kişilere daha az zaman ayırıyoruz? Bütün bu nedenli sorgulamalar bizleri ve geleceği şunlara zorlayacak.